Avusturya hükümeti Eurofighter savaş uçaklarının alımı ile ilgili yolsuzluk yapıldığı gerekçesiyle üretici Airbus firmasına dava açtı. Savunma Bakanlığı iki bin üç yılında sipariş edilen uçaklarla ilgili Avusturya'nın yaklaşık bir nokta bir milyar euro zarara uğratıldığını duyurdu. Avusturya iki bin üçte on sekiz adet Eurofighter jet sipariş etmiş ancak iki bin yedide bu rakamı on beşe düşürmüştü. Siparişle bağlantılı bürokrat ve siyasetçilerin rüşvet aldığına dair iddiaları araştıran Avusturya satın alımın gözden geçirilmesini istemişti. Viyana yönetimi sipariş kontratının hemen ardından birçok kişinin rüşvet aldığını öne sürdü. Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanan raporda Eurofighter'ı üreten konsorsiyumun işlem bedeli adı altında Avusturya'ya ekstra fatura çıkardığı kaydedildi. Diğer yandan eski hükümetten yetkililer de Eurofighter jetlerin teknik arızaları bilindiği halde yolsuzluk yaparak uçakları almakla suçlanıyor. İddiaları basından öğrendiklerini belirten Airbus firması ise suçlamalarla ilgili henüz açıklama yapmadı.